Selamünaleyküm, herkese hayırlı geceler ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tas 34'e geçtik. İnşallah hayırlı olur gelişimimiz için, manevi gelişimimiz için. Bu kul neden bahsediyor derseniz diğer videoları da izleyerek ilerlersek daha iyi olur. Çünkü hepsinin bir sırası var ve yavaş yavaş belli şeylerin artık kafamızda şekillenmesi gerekiyor ilerleyen bölümlerde de. Artık bu kitabı bitirdikten sonra da diğer kitaplara geçip daha böyle derinlemesine işleyeceğimiz konular olacak. Bu temel atmak gibi, maneviyata giriş dersleri gibi dünyamızı okumak üzere artık böyle dünyanın ötesine de çıkacağız yavaş yavaş inşallah. Tas 34 Çocuk. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Vaadinden dönmeyene hamdolsun, vaadini gerçekleştirdiği ilk kulunun üzerine de selamı. Küçük bir çocuk gibi nereye gitse gözüne kestirdiğini istiyor, bağırıyor, çağırıyor, ille de bundan istiyorum diyor, eczaneye gidiyor, alakasız bir ilaçla diretiyor, kendine olan zararını görünce de doktora, eczacıya kabahat buluyor. Her gördüğü vitrinde takılıp kalıyor, oyuncakçıda değersiz oyuncakları istiyor. Süslenmiş, allanmış, pullanmışlar, bir kere oynanıp kırıp atılacak oyuncakları, daha güzelinden, daha kalitelisinden asırlarca himaye edilebilecek oyuncaklara surat asıyor, istemiyor. Hemen benim olsun istiyor. Belki daha sonra alsa daha çok kıymet bilecek. İlk istediğinin değersizliğini anlayacak. Elindekinin kıymetini bilecek. Daha çok bağlanacak. Anlatınca anlamıyor. Okuyunca anlamıyor. Yaşıyor anlamıyor. Ne anlıyor acaba? Nasıl yaşıyor? Ne soruyor? Ne merak ediyor? Mevla lütfetmeyince kulda hiçbir şey olmuyor. Hayat okumazsak her yönüyle, her yönünden cahil kalırız. Kurtulmak cahillikten sadece okumak mı dünyayı, dünya ile, ezberlemek mi boş ve anlamsız kitapları, saymak mı dünyaca ünlü kitap isimlerini ve yazar isimlerini, her alanın birilerini ve bir şeylerini bilmek mi sadece? Dünyada her taşın yerini bilseniz ne faydası olur ki size? Cahilliği gidermek şöyle dursun, cahilliğinin bir şey bilmediğinin farkında olma halini dahi yanlış tanımlıyorlar. Ve bu halden kurtulmak adına da yanlış kanallardan, yanlış işlere başvurup yanlış şeylerle besleniyorlar. Böylelikle de cahilliklerinden kurtulduklarını sanıyor cahiller ve böyle cahil insanları da cahil görmeyen cahiller güruhu. Allah'ı, peygamberini, kitabını bilseniz tüm cahillerin önündesiniz. Bilmediğinizde de tüm cahillerin arkasındasınız. Okumak, zamanı Allah yolunda yaşamak da mümkün. Bu yaşayışı yaşayamayanlar da bu yaşayışı zamanında yaşayanların eserlerini okuyarak yaşamayı umut edebilir ki bu da zamanımızı Allah yolunda yaşayan, okuyan ve anlatanla anlaşılabilir. Göreceğimi bileydim, nasıl uyuyabilirdim? Göreceğimi ummayaydım, nasıl yaşayabilirdim? Türkçe dil desteği geldi.
Her şeyi tamam olmuş, bir eksiği olan şu velede bak, saydıkları işi, arabası, evi, şu sevenlerine bak, ne kadar da çok istiyorlar çocuğunun evlenmesini ki, bu hayırlı mı olacak diye hiç düşünmeden, cahil ananın veledinde gördüğü tek eksiğe bak, ne kadar yanlış düşünüyorsunuz. İman olsa hiç böyle olur muydu? Hiç dert eder miydi ne olacağını? Hiç kendini tamam görür müydü? En büyük eksiğini bilseydi. Keşke ettikleri duada da ekleselerdi iman eksikliğini de. Yazdıklarım eksikliğimdendir, yazmadıklarım lütfundandır. Dünyanın tüm zenginliğini elde edemeyeceksin yazılmadıysa, tüm kadınlara da sahip olamayacaksın kaderinde yazılı değilse. Bırak bu boş hayalleri, bunlardan daha güzelini ara. Çok zengin olmasını mı bekliyoruz her Müslümanın? Bizi kurtaracak, dünyayı kurtaracak çok zengin bir Müslüman topluluğu mu arıyorsunuz? Akademik olarak her üniversitede, tüm dünyanın her kuruluşunun yönetiminde baştan aşağıya Müslümanların olmasını mı, tüm kadınların ve erkeklerin istediğiniz gibi yaşamasını mı bekliyorsunuz? Hedeflerimizi, hayallerimizi akla, mantığa ve tabii ki Allah'ın dilemesini de akıldan çıkarmadan yaşamalı ve yaşatmalı. Pek tabii Allah rızası gayesiyle Müslümana gereksiz sorumluluklar, gereksiz hedefler çizmek en büyük kul hakkıdır. Müslümana bir yönlendirme yapılacaksa bu sadece ahiretini kurtarmak hissiyatıyla olmalı. Allah'ın kanunlarının işleyişini iyi bilmeli. Onun dilemesinin önüne kim geçebilir ki? Müslümanlara düşen çalışmak elden geldiğince Allah rızası için ve sürekli onun yolunda olduğunu bilerek, sürekli dua ile bir araya gelerek, düşmanlar gibi sürekli planlar yaparak, hayırla yolda Allah rızası için cümle insanın yararına, hayrına, tüm kulların haklarını kendi hakkı gibi gözeterek, ince düşünerek, çok boş hedefleriniz var. Çünkü içini Allah rızası ile doldurmuyorsunuz. Nefsimiz ve şeytanın her işimizde tüm Müslümanlar kurtulsa, sen kurtulmasan ki mevzu sadece cehennem değil, ona kulluk noktasında eksik olman. Hal böyle olunca içi boş olan hedeflere ha varmışsın, ha varamamışsın ne fark eder? Şimdi bu paragrafta ne diyor? İlk önce kendimize bakmamız gerekiyor diyor, değil mi? İlk başta kendimiz çalışmamız lazım. Kendi kötülüğümüzü görmemiz lazım. Ve bu kötülüğümüze yönelik de ne yapmamız lazım? Neler yapabiliriz? Bunun arayışında olmamız lazım. Ve biz de buradayız ve bunu anlatıyoruz esasen. Cehennemi görseydiniz hiçbir Müslüman oraya gitmemesi için gayret gösterir, birbirinize destek olurdunuz. Cenneti görseydiniz birbirinizle hayır yolda ölesiye yarışırdınız. Siz samimi değilsiniz. Cenneti ister gibi cehennemi istiyorsunuz. Birbirinizi bu konuda hiç desteklemiyorsunuz. Cahilce tüm hayırlı işlere ket vuruyorsunuz. Bir Müslümanın yolunu sapıtması umurunuzda değil.
Bilseniz bu kıyametin dehşeti gibi dehşetli bir şey. İşte o cehenneme götüren dünya yollarını tıkamalı, tıkamaya gayret etmeli. Birbirimize olan samimiyetimizden, sevgimizden, bize emredilmesinden ötürü Allah'ın emir ve yasaklarını hayatlarımıza yerleştirmeli. Belki bundan sonra umabiliriz Rabbimizin merhametini. Sabrı tavsiye eden yok hiç Allah yolunda. Çünkü işlerimiz hep dünya yolunda. İyiler büyüklenmemeli, zalimlerin karşısında dahi kendini bilmeli. İşimiz zor, lakin biz de sırtımızı Allah'a dayamışız. Kabe'yi Hz. Adem Aleyhisselam'ın, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın ve oğulları Hz. İsmail Aleyhisselam'ın mübarek ellerinden geçen, Habibini bekleyen Allah'ın evini yıkmaya doğru yürüyen ihtişamlı bir ordu karşısında elbette Allah'ın ordusu daha güçlüdür. Hem göklerin de yerin de orduları hep O'nundur. Allah'ım zalimlerin ve zulümleri karşısında güç kuvvet bulamayan biz masum kulların, Allah'ım Habibin için alemlere lütfettiğin evini koruduğun gibi kalplerimize lütfettiğin evlerine saldıran zalimlere karşı Habibinin hürmetine bizleri de koru, yardımını lütfeyle. Allah'ın evine saldıranların sonunu kim görmek ister ki? Mübarek şehir, Kudüs'ten Mescid-i Aksa'dan, alemlerde övülen mübarek kılınan Kabe'ye çevrildi kıble lütfu ile. Kimseden istememezlik etmeyin. İstemeyi bilmiyorlar. İstemeyi öğretmek için isteyin. Allah rızası için isteyenlere selam olsun. Bu bölüm bitti. Evet, yarın inşallah Tas 35'e geçeriz ya da bugün de geçebiliriz. Daha düşünmedim. <laughs> Herkese hayırlı geceler ve bol şanslar. Yarın görüşmek üzere inşallah. Hayırlı geceler.